Merhaba arkadaşlar, sekizinci sınıfların ikinci ünitesine adaptasyon konusuyla devam ediyoruz. Bu konu başlığı altında doğal seçilim ve kav- varyasyon kavramlarını öğreneceğiz. Özellikle adaptasyon örneklerini iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. O zaman haydi başlayalım. Adaptasyon uyum sağlamak demektir arkadaşlar. Günlük hayatta da adapte olma kelimesini kullanırız. Peki adaptasyon nedir? Canlıların belirli ortam koşullarında yaşama ve üreme şansını arttıran kalıtsal özellikler kazanmasına adaptasyon denir arkadaşlar. Adaptasyon denir. Peki canlılar neden adaptasyon gösterir arkadaşlar? Canlılar beslenme, barınma, avlanma, üreme ve düşmanlarından korunma gibi yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmek için adaptasyonları gösterirler. Mesela buradaki nilüfer ve kaktüslerin adaptasyonlarını açıklayalım. Nemli bölgede yetişen nilüferin geniş yapraklı olması terleme ile su kaybını fazla olmasını sağlar. Geniş yapraklı olması terleme ile su kaybının fazla olmasını sağlıyor arkadaşlar. Peki kaktüslerde ne oluyor? Çöllerde yetişen kaktüslerin iğne yapraklı olması terleme ile bu sefer ne yapıyor? Su kaybının az olmasını sağlıyor arkadaşlar. Bunlar nilüfer ve kaktüsün ortam şartlarına gösterdiği uyumdur arkadaşlar. Yine kaktüsler suya ulaşabilmek için arkadaşlar köklerini metrelerce aşağıya gönderebilir. Devam edelim arkadaşlar. Evet, burada da bazı adaptasyon örnekleriyle konumuza devam ediyoruz. Birincisi köpek balığı. Köpek balıklarının sırt ve karın bölgesinin renklerinin farklı olması su içinde görünmesini zorlaştırır. Bu da avlanmasını kolaylaştırır. Yine develerde kuma batmayan geniş ayaklarının olması, kirpiklerinin kumdan korunacak şekilde uzun olması, su ihtiyaçlarını karşılamak için hörgüçlerinde yağ depolamaları devenin göstermiş olduğu adaptasyonlara örnektir arkadaşlar. Son olarak kutup ayısı da derilerin altında yağ depolamaları ve kulak, burun ve parmaklarının kısa olması ısı kaybını ne yapıyor? Engelliyor. Isı kaybını engeller arkadaşlar. Suya girdiklerinde burun deliklerinin kapanması da ayıların, kutup ayılarının gösterdiği adaptasyonlara örnektir arkadaşlar.
Şimdi adaptasyonların bazı sonuçları var arkadaşlar. Bunlardan birincisi doğal seçilim. Doğal seçilim adından da anlaşılacağı gibi doğanın kendi içerisinde adapte olmayanları ayıklamasıdır. Yani seçmesidir arkadaşlar. Bir de yapay seçilim var. Yapay seçilimde adı üstünde insanların yapmış olduğu seçilimdir. Bu ikisini birbirine karıştırmayalım arkadaşlar. Doğal seçilim deyince aklımıza İngiltere'deki bin sekiz yüzlü yılda yaşanan şu durum geliyor arkadaşlar. bin sekiz yüzlü yılların ortasına kadar İngiltere'de endüstri bölgesinde açık renkli, benekli gece kelebekleri ortamla benzer renkte olduğu için düşmanlarından ne yaptılar? Korundular. Ortama ayak uyduramayan koyu renkli kelebekler ise ne oldu? Ortamdan ayıklandı. Zamanla endüstri gelişti ve fabrika bacalarından siyah dumanlar etrafa yayıldı. Bu sefer ne oldu? Açık renkli kelebekler uyum sağlayamadılar ve diğer canlılar tarafından, böcekler ve kuşlar tarafından ne oldular? Yenildiler. Bu sefer de ortama uyum gösteren koyu renkli kelebeklerin sayısı giderek arttı. İşte canlıların doğadaki yaşama şartlarını adaptasyon gösterenlerin hayatta kalmasına, gösteremeyenlerin ise yok olmasına ne diyoruz? Doğal seçilim diyoruz. Doğal seçilim diyoruz. Peki canlılar besin, su, barınak gibi faktörler yüzünden ne yaparlar? Bir yaşam mücadelesine sürekli girerler arkadaşlar. Bunun sonucunda bazıları doğal seçilime uğrarken bazıları da uğramaz arkadaşlar. Evet, adaptasyonun diğer bir sonucu arkadaşlar varyasyon, yani tür içi çeşitlilik. Mesela varyasyon kelimesini bir spor yorumcumuz var, Ömer Üründül. Konuşmalarında mutlaka kullanın arkadaşlar. Eğer dinlerseniz hemen denk gelirsiniz. Varyasyon yani tür içerisindeki çeşitlilik. Hayvanlardaki tür içi çeşitliliğe gelmeden önce bitkilerdeki tür içi çeşitliliğe bir örnek verelim arkadaşlar. Mesela biberlerde. İşte sivri biber var, charleston biber var, dolma biber var, cin biber var. Bismillah. İşte elmalara baktığımız zaman yeşil elma var, sarı elma var, kırmızı elma var, Amasya elması var. İşte bunlar ne oluyor arkadaşlar? Tür içerisindeki çeşitlilik olmuş oluyor. Peki bilgimizde ne var? Aynı ortamda yaşayan farklı türdeki canlılar benzer adaptasyonlar geliştirirler. Bunlar sorularda çokça soruluyor arkadaşlar. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Ne demek? Soğuk iklimde yaşayan canlılar vardır. İşte kutup tilkisi, kutup ayısı, kutup faresi, yine kurt, tavşan. Bunlar benzer adaptasyonlar gösteriyorlar. Nasıl? Bakalım şimdi. Karda yürümelerini kolaylaştırmak için bacak boyları kısa, ayak tabanları geniştir. Derilerin altında yağ depolarlar. Kulak, burun, kuyruk gibi organları kısadır. Bu da onlara ne yapıyor arkadaşlar? Ortama ayak uydurmasını sağlıyor.
Yine sıcak iklimde yaşayan farklı canlı türleri ne yapıyor? Benzer adaptasyonlar gösteriyor. Sıcak iklimde yaşayan canlıların adaptasyonlarına bakalım. Kulak, burun, kuyruk gibi organları uzundur ve vücut yüzeyleri geniştir arkadaşlar. Şunu karıştırmayalım. Bu türdeki canlılarda gördüğünüz gibi soğuk iklimde yaşayan canlıların postlarından dolayı vücut yapıları daha iridir. Fakat sıcak iklimde yaşayan canlıların kıvrımlı yapıda bir vücuda sahip olduğundan dolayı vücut yüzeyleri daha geniştir. Bu ikisini birbirine karıştırmayalım. Son olarak arkadaşlar dipnotumuzda konumuzu bitiriyoruz. Adaptasyonlar biyolojik çeşitliliğe katkıda bulunur. Sadece adaptasyonlar mı? Tabii ki hayır. Yine mutasyonlar, mutasyonlar ve doğal seçilim, doğal seçilim, biraz kötü oldu. Doğal seçilim bu üçü ne yapıyor? Biyolojik çeşitliliğe katkıda bulunuyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Sorularda, seçenek sorularında özellikle çıkabiliyor bu. Peki modifikasyon biyolojik çeşitliliğe katkıda bulunur mu? Tabii ki de hayır arkadaşlar. Evet, konumuzu burada bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki konumuzda biyoteknolojiyi anlatacağız. İnşallah faydalı olabilmişimdir. İnşallah beğenmişsinizdir. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.